Çok fazla sayıda e, talep gelen bir konuyu işlemek istiyoruz. Ne iyi ne değilim bu köşesinde çağımızın gereksinimi teknoloji. Bu stüdyoda bulunan her şey elektrikli ve teknoloji hayatımızın her alanına girdi. Bu teknolojiyi kullanabilmek için de enerjiye ihtiyacımız var. Enerji de bize Sakarya'da SEDAŞ'ın yaptığı altyapıyla geliyor. SEDAŞ'ın Sakarya'nın elektrik altyapısını güçlendirmek adına yapmış olduğu yatırımlar, yapmış olduğu çalışmalar iyi. İyi bir hizmet verebilmek adına zaman zaman planlamaları yapmaları doğru. Ancak yerli yersiz, zamanlı zamansız, planlı plansız ve zamanı belli olmadan özellikle de mesai saatlerinde adına planlı bakım çalışmaları diyerek enerjiyi kesmek saatlerce, belki günlerce o enerjiyi verememek çok mağdur edici bir durum. Yani birçok kurum kuruluş var enerji ihtiyacı olan. Bunların enerjisini olur olmaz saatlerde uzun zamanlar diliminde kesiyor olması SEDAŞ'ın hiç iyi değil. Velev ki çağrı merkezlerinden ya da sosyal medyadan kendilerine şikayet iletildiğinde cevap verme hızları dahi enerji vermeleriyle aynı orantılı gidiyor. Çünkü onlar da yavaş, Kaan'ı gibi yetenekli ya da işte işini bilen çağrı merkezi personelleri de yok. SEDAŞ bu anlamda özellikle Sakarya'da bu alanı yönetme konusunda oldukça başarısız diyebiliriz.